Ben Hollanda'da geldim, Arnhem şehrinde. Maske konusunda gerçekten burada sıfır. Niçin diyorsanız mesela bizim orada geldiğimiz zaman adamlar aradaki mesafeyi 2 metre bırakıyor. Biri birine hiç yaklaşmıyor. Kendisinde olacak. Yani kendisinde olmadığı müddetçe bir şey yapamaz. Onlar kendisini tedbirini alıyor. Mesela birdenbire yükseldiği zaman aynı dakikada hemen düşmesini biliyorlar. Fakat burada o yok. Burada otobüse biniyorsun mesela. Belirli bir standart koymuşlar. Orada mesela belirli bir standart koyduğu zaman adam kendinden bilmiyor, istemiyor. Diyor, ikinci araba gelirse biniyorum, gelmezse bilmiyorum. Yani buraya bakıyorsun, burada gerçekten hiç dikkat edilmiyor. O yüzden Elazığ şu anda var ya, yani geldiğime de pişman oldum. Yani geldiğime gerçekten pişman oldum. İnsanın sağlığı çok önemli. Yani bu baktığın zaman insanlara biz kendimiz tedbir almamız lazım yani. Halk kendisi tedbir alması lazım. Herkes aşı olması şart yani. Yani çünkü neden? Yani insan kendisi gidip olması lazım. Bak ben buraya geldiğim zaman bana haber geldi. Yetiştirmediğim için hemen dönüşte aynı dakikada gidip aşımı olmak mecburiyetindeyim. Çünkü insanlara peşine gezmiyor. Adamlar kendisi istiyor. Yani devlet ne dediği zaman oradaki halk devletin arkasında. Ne dediyse aynısını uyguluyor. Bizde bu yok. Devlet mesela gereken bütün tedbirleri alıyor. Devletimiz yani o biçim. Ama biz halk olarak uygulamıyoruz. Yani o yüzden gerçekten çok Allah yardım etsin burada yaşayanlara. Yani ben buraya geldim. Gerçekten bir an önce dönmek istiyorum.
Herkes maske takmasını önemli rica ediyorum. Özellikle bu vakaların son zamanlarda artmasından dolayı yani herkes sağlık kurallarına, maske takmaya, mesafeye dikkat etmelidir. Bu hepimizin sağlığı için önemlidir. Bu çok zor bir şey de değil. Bunun yapılmasını gerektiğini düşünüyorum.